Çaresizliğinin göstergesi. Tam bir yıl oldu, Ahmet Özer'le başladılar. Sonra on dokuz Mart belediye başkanları gözaltılar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine saldırmalar ve aslında toplumsal muhalefetin bütününe saldırmalar. İşte akademisyenler, iş dünyası, emek dünyası, gazeteciler, halen tutuklu olan gazeteciler, sanat camiası ne yapmaya çalışıyorlar? Toplumu baskı altına alıp susturup sindirmeye çalışıyorlar. Neden çaresizliğin göstergesi diyorum? Yerel yönetimlere yaptıkları operasyonlarla toplumu ikna edemediler. Cumhurbaşkanı adayımızı tutukladılar, yalanlar, iftiralar, karalamalar, toplumu ikna edemediler. Partimizin kurumsal kimliğine, kongrelerine, kurultaylarına saldırdılar, toplumu ikna edemediler. Ve toplumu ikna edememelerinin gerekçesi olarak da diyorlar ki o zaman gerçekleri konuşan herkese operasyon yapalım. Bütün toplumsal muhalefete, işte Tele bire kayyum atadılar. Çok haksız ve hukuksuz bir biçimde gazeteci Merdan Yanardağ'a bir operasyon gerçekleştirdiler. Merdan Yanardağ Tele birin sahibi değil. Yani oranın bir genel yayın yönetmeni, çalışanı. Tele birin sahibi olmamasına rağmen, ortada bir mahkeme kararı olmamasına rağmen, bir hüküm olmamasına rağmen Tele bire kayyum atadılar. Deyimi yerindeyse çöktüler. Ne yaptılar? Tele biri susturdular. Şimdi gazetecileri ne yapıyorlar? Tutukluyorlar. İşte Fatih Altaylı Silivri cezaevinde bir program yapıyordu. Cezaevinde olduğu halde boş koltuk yayını yapıyordu. O yayını yapamaz hale geldi. E şimdi gazetecileri getiriyorlar Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde. Bir bölümü burada ifadesini verdi. Yavuz Oğhan az önce buradan ayrıldı. İşte Şaban Sevinç adliyeye sevk edildi. Yolda olan gazeteci arkadaşlar var. Gelecekler. Onlar adliyeye sevk edilecek mi, edilmeyecek mi bir belirsizlik var. Ne yapıyorlar? Gazetecilere gözdağı vermeye çalışıyorlar. Konuşmayacaksınız diyorlar. Gerçekleri söylemeyeceksiniz diyorlar. Çünkü niye? Toplumu ikna edemiyorlar. Rıza üretimini gerçekleştiremiyorlar. Rızayı üretemedikleri için de bir korku imparatorluğu kurarak tükenmiş iktidarlarını sürdürmek istiyorlar. Toplumun önüne korku duvarları örmek istiyorlar. Gazetecilerin önüne korku duvarları örmek istiyorlar. İşte bunun göstergesi bu. Bugün burada yaşanan, ama bunun karşısında hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Gerçekleri konuşmaya, gerçekleri savunmaya devam edeceğiz. Ve o korku duvarlarını bir kez daha, bir kez daha yıkacağız. on dokuz Mart'ta o korku duvarları öğrencilerle yıkılmıştır, aşılmıştır. Kadınlarla, gençlerle, emekçilerle aşılmıştır. Yeni korku duvarları örmeye çalışıyorlar bu uygulamalarla. Ama bu karanlıkla mücadeleyi sürdüreceğiz. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Zalimin zulmü ne kadar artmışsa gideceği gün de o kadar yakındır.
Bir başka mesele daha vardır. Bugün son olarak da onu ifade edeyim, siz sormadınız ama Tayfun Kahraman'la ilgili biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi kararı var. Ta- Tayfun Kahraman'la ilgili verilen Anayasa Mahkemesi kararına bir yerel mahkeme bugün yine itiraz etti ve Tayfun Kahraman işte tutuklu kalmaya devam edecek. Bir kez daha anayasal düzen ayaklar altına alındı. Bugün bir kez daha anayasal düzen ayaklar altına alındı. Devletin kurallarını ve kurumlarını hiçe sayan bir İstanbul yargısı, yargı içerisine sızmış bir grup devletin kurallarını ve kurumlarını hiçe sayarak uygulamalar gerçekleştiriyor. Bugün Tayfun Kahraman'la ilgili verilen karar bir kez daha göstermiştir ki Türkiye'de anayasal düzen tehdit altındadır. Türkiye'de hukuk devleti tehdit altındadır. Bununla da mücadele etmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Teşekkürler. Evet, size de geçmiş olsun diyelim tabii. Siz de gazetecisiniz. Bugün Ruşen Çakır, yarın e, hangi arkadaşımızın başına geleceği belli değil. E, bugün tweet atanlara, e, bugün tweet atanlara, işte bir şekilde yazı yazanlara yapılan uygulama yarın mikrofonun
Ali Onur Tosun yanımızda şu an.